ve hizmete benim yüzümden zarar gelecekse, burada içinizde vardır bir iki arkadaş. Ben şuna kadar razıyım bakın. Allah indinde küfürden sonra en büyük günah insanın intiharıdır. Ben çok defa bunu bile düşündüm. O sıkı takip edildiğim dönemde Allah'ım bu adamlar beni kafalarına taktılar. Eğer benimle hizmete zarar gelecekse ve benim kendi kendimi yok etmem bu iş için, benim müesseselerime zarar gelmemesi için bir yolsa ben buna da razıyım. Küfürden sonra en birinci günahtır, en büyük günahtır bu ama ben buna bile katlanmaya razıyım. İşte bunun daha berisinde ne türlü ifnalara razı olacağımı siz tahmin edebilirsiniz. Afrika çöllerinde bir yere gidip namımı, nişanımı kaybettirmeyi o kadar çok düşünmüşümdür ki. Ve içinizde de vardır arkadaşlarım, konuşmuşumdur demişlerdir ki, bir iki öyle düşünen var ise de fakat 10 tane 20 tane de arkadaş vardır ki bir gölge bile olsa. Onlar da mevcudiyetinizin lüzumuna belli bir ölçüde inanmaktadırlar. Ben böyle bir içtihadı hatalı görmekteyim. Yanlış bir içtihattır. Ama bu da bir histir, bir düşüncedir, bir mülahazadır. Bunu da sormuşumdur ben. Yani çıkıp bir binanın köşesinden kendimi aşağıya atayım mı? Hizmetin selameti adına buna evet diyebilir misiniz? Ben başımı alıp çekip gideyim, Arabistan'a gideyim, Afrika çöllerine gideyim. Tek hizmete zarar gelmesin. Mürekkep balığının yüzdüğü yeri bulandırıp köpek balıklarından korunması için bu bir tabiyedir. Yeni bir mevzidir bu. Bu hizmet için her şeye katlanmaya razıyız. Allah inayet ve keremiyle. Siz bunları kafanızdan silin atın. İntihar etmenin ne büyük bir günah olduğunu ben Allah'ımdan, peygamberimden öğrenmiş insanım. Ama muhal farz. Eğer böyle bir şey düşünülecekse, düşünülürse bu hizmete karşı ve sizin korunmanıza karşı yapılır. Eğer yapılacaksa böyle bir fedailik, çarparız kendimizi bir ateşe ve yok oluruz. Evet arkadaşlarımız, eğer buna kadar biz istişare ediyorsak her mesele istişare etmelidirler. Despotluk bütünüyle mezmumdur bizim için. Ferdi karar vermeler merduttur bizim için. Allah Resulü vahiy ile müeyyet olmasına rağmen ashabıyla her meseleyi görüşüyorsa şayet bizim kendi kendimize karar vermemiz mezmumdur, merduttur, matruttur. Bir taraftan bu. Dün değişik bir zaviyeden Uhud'u misal verip arz ettim. İkinci tarafı da diğer arkadaşlarımıza düşmektedir. Eğer biri haddini bilmiyor, kendini bilmiyor, bir şey olunca babasını asmakla kendisini ispat eden insan gibi, Hemen hakimiyet emareleriyle kendisini hissettirmeye çalışıyorsa şayet, arkadaşlarımız ahengi bozmamak için bir şey demesinler. Kabul edilmez bu tavırları Allah rızası için kabul etsinler. Cenab-ı Hakk'ın kendilerine olan lütfun hatırına kabul etsinler. Allah'ın bize olan ihsanları karşısında dün yine bir vesileyle arz ettim. Bakın bu da ayrı tuhaf bir laf. Benim içtihatlarım sayıp bu düşüncelerin üzerine tükürüp benim başıma çalabilirsiniz. Bir yine iki kalp taşıyorum, İslam'ı gururum var, onurum vardır. Hazmımız da ibadettir. Katlanmamız ibadettir. Bunlara katlanmamız, bazımız bazımıza fitne olduğumuz, imtihan olduğumuzu Kur'an ifade buyuruyor. İmtihan oluyoruz. Burada bize ait bir şey vardır. Oturup arkadaşlarımızla konuşurken bu temsilci intihabında toplum hayatıyla uyum yapamayacak, mizacı bozuk bazı kimseleri muvakkaten dahi olsa getirmede isabetsizlik yapmış olabiliriz. Burada da ben arkadaşlarımızdan şunu istirham edeyim. Bizim de bir kısım mülahazalarımız olabilir. Ben sizin hiçbirinizden ihlaslı ve samimi değilim. Sizin içinizde bulunmamı benim için en büyük paye saydım. Çok bahtiyar bir insanım. Neden? Sizin gibi arkadaşlarım var benim. Sizin refikinizim. Sizden, sizin celaliniz adına ne gelse inşallah bunun hatırına ben katlanmaya razıyım, katlanacağım. Sizden iyi olmamı çok değil, az bile olsa hiç düşünmedim. Hep sizin iyiliğinizi düşündüm. Allah beni size bağışlamasını Allah'tan diledim. Rabbim bir kere daha halimi arz ediyor, halime bak diyor ve beni bu cemaate bağışla diye yalvarıyorum. Ancak bir şeyim var yani. Bazılarınız olabilirsiniz de bazılarınız olmayabilirsiniz. Ben çocukluğumdan bu yana hiçbir sevdam olmadı. Sevgilim gibi oldu bu iş benim, tanıdım. Yani sizlerle temsil edilen bu hizmet sevgilim gibi oldu. Onun zülüfleri dağılmasından böyle korktum çok, tir tir titredim. Her yerde iş kimlerle, ne türlü insanlarla nasıl idare edilir? O mevzuda 6 ay düşünmeden oturup karar vermedim. 6 insanla görüşmeden oturup bir şey yapalım demedim. O benim göz ağrımdı. Onunla hayatı tanıdım ve sonuna kadar da Rabbim onunla devam ettirsin. Fıtratımla bütünleşti. Rica ederim, tam 40 sene, tam 40 sene. Atın çocukluğumu 14-15 yaşı tam 40 sene gözümü açtım, kapadım, bu dedim.
O gün daire dardı. Değişik arkadaşlarla beraber koşuyorduk ama bugün de böyle. Ben öyle içeriye girdiğimde paçamdan tutan, eteğimi çeken çocuğum, torunum yok benim. Yatağımı serenim yok. Yemeğimi yapanım yok benim. Ben hep acıları hissettiğim zaman değil mi senin yolundayım. Bununla teselli oluyorum. Nefsimi tezkiye adına söylüyorum zannetmeyin. Onu Allah baş aşağı getirsin, ondan çok bizarım. Ondan çok bizarım. Ama bir folluk üzerinde titreyen tavuk gibi o yumurtalar üzerinde titriyor vicdanım, kalbim. Bir civcivler üstünde titreyen kuluçka gibi titriyor kalbim, vicdanım. İşte verdiğim kararları da böyle bir hava içinde vermeye çalışıyorum. Bu hizmete zarar gelmesin diyorum. Yine de eğer ben hizmete zarar verecek kararlar vermişsem Rabbime sığınırım. Ne olur Allah aşkına siz de affedin. Beni de affedin. Oturup karar verip şu arkadaş temsilci olarak gelsin dediğimiz arkadaşlarımızı da affedin. Yanlışlık görünce düzeltmeye çalışırım. Ama ne yaparsın, o kadar çok insana ihtiyaç var ki. Keşke binlerce insanımız olsaydı. Şu mevsim mevsimi bahar dedim. Bu bahar mevsiminde güçlü arkadaşlarımızı dünyanın sağına soluna gönderseydik, her yerde bu işi aynı seviyede başlasaydık, yazı birden idrak edecektik her yerde, yaz birden kızaracaktı, birden türlenecekti. Ve sonbaharı da öyle idrak edecektik. 2-3 asırdan beri yapılması gerekli olan işler bir hamlede yapılmış olacaktı. Evet, beni de arkadaşlarımızı da bağışlayın. Bağışlayın ki Allah da sizi bağışlasın. Ebu Bekir Efendimiz, ona efendi derken insan vicdanı adeta şeker şerbet almış gibi bir tatlılık hissediyor Efendimiz. Ayşe validemize, o da ayrı bir efendimiz. İftira edenler arasında akrabalarından Mıstah İbni Üsase de vardı. Ayşe ailesinin nanıyla, nimetiyle perverde olmuş, Bu her şeye aklı yetmeyen bu küçük sahabi radıyallahu anh, elfe elfe merratin radıyallahu anh, iftira eden grup içine karışmış Ayşe validemizin pak damenine bir avuç çamur da o atmıştı. Hazreti Ebu Bekir de bunun geçimini yüklenmiş bir insandı. Bakıyor ve görüyordu. İş tebeyyün edince yemin etti. Mıstah'ın iaşesini bundan sonra temin etmeyeceğim yemin olsun. Kur'an'dan ayet nazil oldu. Nur suresinde. وَلَا يَأْتَلِ اُلُوا الْفَضْلِ مِنْكُمْ. Sizden âli cenab, civan mert insanlar böyle rızkını temin etmeyeceğim diye yemin etmesinler. Yani Ebu Bekir'e yakışmaz ki o. Mıstah'ın yaptığı da Mıstah'a yakışmazdı. Ama o yakışmayan bir şey yaptı. Kendisine yakışmayan bir şey yaptı. Ebu Bekir kendine yakışmayan şeyi yapmasın. Yakınlarına, akrabalarına verdiği şeyleri vermeye devam etsin. İstemez misiniz Allah sizi affetsin? Kur'an'ın fezlekesi bu. İstemez misiniz yani Allah sizi affetsin, öyleyse onları affedin. Hazreti Ebu Bekir, isterim Allah'ım, isterim affetmek isterim affa mazhar olmak için. İstemez misiniz Allah sizi affetsin? Öyleyse gelin affedin. Affedin ki Allah da sizi affetsin. Biz hepimiz bu hizmetin hadimleriyiz. İçimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile ben seyyid değilim demiştir, efendi değilim demiştir. Efendi İbrahim'dir. Allah efendidir. Ben efendi değilim demiştir. Öyleyse bizim içimizde efendi yoktur. Bu işin efendisi yoktur. Biz hepimiz hadimleriz. Seyyidül kavmi hadimuhum noktasından bakıyoruz kendimize. Bu işin efendileri, bu işin hizmetkarlarıdır. Bize hizmet etmek düşer. Arkadaşlarımıza bir şeyler anlatmak, onların önünde koşmak devamlı, onların rahatlığını temin etmek, elimizden gelirse fikir üretmek, düşünce üretmek ve onlar rahat etmeden rahat etmemek. Rahat edeceği ana kadar eleste durmak, el pençe divan durmak. Emirlik budur. İmamet budur. İnşallah bunu da aşacağız. Sahabinin ulaştığı o kuşağa, sahabi olmaları mahfuz, inşallah ulaşacağız. Şu himmetteki coşkunluk olduğu gibi arkadaşlarımız cihanın rengini değiştirmeye namzet oldukları gibi inşallah böyle küçük bir mevzuyu da aşacak ve dönüm noktasında bulunuyoruz. İnsanlığın maküs kaderini Allah'ın inayet ve keremiyle değiştirecek.